Herkese merhaba. Umarım herkes görüşmeyeli iyidir. Biliyorsunuz Amerika'da vergi dönemi geldi. Dolayısıyla ben de bu videoyu Amerika'da şirketi olanlar ve vergi beyanı mükellefleri için çekiyorum, yardımcı olması amacıyla. Eğer siz de 1 Ocak 2022 31 Aralık 2022 arasında LLC şirketiniz üzerinden ticari kazanç elde ettiyseniz bu video sizin için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu sene ben de beyannamelerle ve vergilerin ödenmesiyle ilgili Amerika'da anlaştığım çözüm ortağım muhasebecimle birlikte destek veriyor olacağım. Mükellef, ben ve muhasebecimizle birlikte üçlü koordinasyon halinde hizmet veriyor olacağız. Dolayısıyla sizin de beyanlarla ilgili veya verginin ödenmesiyle ilgili desteğe ihtiyacınız var ise size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız. Aşağıya açıklamalar kısmına e-mail adresimi ekliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bu videoda bana en çok sorulan sorulara değineceğim. Sizin için de faydalı olmasını umuyorum. Sizin başka sorunuz varsa dediğim gibi açıklamalar kısmına bıraktığım e-mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle şuradan başlayalım. Son tarih beyanlar için ve vergilerin ödenmesi için ne zaman? Tek ortaklı LLC'ler için 18 Nisan 2023. Birden fazla ortaklı LLC'ler için ise 15 Mart 2023. Dolayısıyla eğer hani siz de bizle çalışmak isterseniz veya herhangi bir farklı bir muhasebeciyle de çalışabilirsiniz. Mutlaka Şubat ortası sonu gibi işlemlere başlamamız gerekiyor veya başlamanız gerekiyor. Aksi takdirde geç kalınabiliyor. Dolayısıyla hani en geç Şubat ortası gibi bir muhasebeciyle veya bizimle iletişime geçmenizi tavsiye ederim. İkinci bir soru, 2022 yılında şirket kurdum ama herhangi bir kazancım olmadı veya daha önceki yıllarda da kurulmuş olabilir ama 2022 diliminde herhangi bir kazancım olmadı. Yine de beyan vermek zorunda mıyım? Evet, beyan yükümlülüğü yine de var. Türkiye'de de bu şekilde aslında. Kazanç için vergi vermek ve vergi beyanında bulunmak iki farklı yükümlülük aslına bakarsanız. Dolayısıyla Amerika'da bu 2022 diliminde herhangi bir kazancınız olmasa da yıllık federal beyanda bulunmanız gerekiyor. Hani aksi takdirde tespit edildiği takdirde 25 bin dolara kadar da cezai işlem uygulanabiliyor. Dolayısıyla evet, beyan yükümlülüğü mecburi. Bir diğer soru da Amerika'da şirketimi açtım, Amazon'a kaydettirdim. Fakat banka hesabı olarak şirket hesabımı değil, LLC şirket hesabımı değil, Payoneer şahsi hesabımı bağladım. LLC şirketim üzerinden beyan vermeli miyim? Bu durumda Normalde aslında hem Türkiye'de hem Amerika'da mutlaka şirket hesabıyla şahsi hesabınızı ayrı tutmanız gerekiyor. Hem gelirlerinizi alırken hem de giderlerinizi yaparken. Dolayısıyla burada aslında en başta hata yapılmış. Bu ikisinin ayrı tutulması gerekiyor. Fakat Amazon'a kaydettirdiği için bu kişi ve Amazon'dan aldığı ödemeler de LLC şirket üzerine oluştuğu için ve 1099K da Amazon'da satış yapanlar veya online pazar yerinde satış yapanlar 1099K'ya zaten aşinadır. 1099K LLC şirket üzerine oluştuğu için evet, mutlaka sizin de LLC şirketiniz üzerinden kazandığınız kazançların beyanını ve vergisini vermeniz gerekiyor. Bir başka varyasyonlu soruysa şirketi açmış başka bir arkadaş fakat Amazon'a hiç kaydettirmemiş. Dolayısıyla aslında orada LLC şirketi üzerinden kazancı sıfır olarak gözüküyor. Şahsi olarak Amazon'da satış yapmaya ve Payoneer şahsi hesabını almaya devam etmiş. Bu durumdaysa artık LLC şirket üzerine herhangi bir 1099K oluşmadığı için yani hukuki zeminde ikamet nerede ediyorsa bu kişi orada vergi vermesi gerekiyor. Çünkü tamamen şahsi kazanç olarak nitelendiriliyor. Bir başka soru. ITIN, ITIN numaram olmak zorunda mı? Yani Individual Taxpayer Identification Number olarak geçen numaram olmadan beyanname verebilir miyim? Şimdi ITIN numarası bu vergi, yani şirket sahibi olup ticari kazanç elde edenler için vergilerini ödemek için kullanılan bir numara. ITIN'i olmayanlar için vergi döneminde geçici ITIN başvurusu yapılıp bu numara ile vergi ödemesi manuel olarak yapılabiliyor. Biz de bu şekilde yapabiliyoruz, yani muhasebecimle birlikte. Farkı, eğer kalıcı ITIN'iniz varsa online şekilde de vergi ödemesi yapılabiliyor. Dolayısıyla iki usul ile de ilerlenebilir. Dolayısıyla ITIN olması zorunda değil. Ama dediğim gibi ödeme online bir şekilde, vergi ödemesi online şekilde yapılabildiği için kalıcı ITIN'le daha avantajlı oluyor. Benim önerim, eğer ITIN numaranız yoksa vergi döneminde kalıcı ITIN başvurusu yapılması yönünde olacaktır. Böylece hem seneye ITIN'iniz hazır olur. Hani verginizi de online bir şekilde kolayca ödeyebilirsiniz manueller ödemektense. Ve işte ITIN'in çeşitli avantajları da var ITIN'inizin olmasının. Onu başka bir videoya saklıyorum aslında ama en önemlisi kredi skorunuzun oluşuyor olması. Amerika'da biliyorsunuz krediler çok avantajlı oluyor. Faiz ve Süre anlamında. Dolayısıyla ITIN'iniz olsa ve beyan döneminde başvurusunu yapsak iyi olur ama zaruri değil. Onu söylemiş olalım. Bir diğer soru, satış yaptığım her eyalette sales tax yani KDV ödeyecek miyim? Hayır, özellikle daha çok kendi müvekkil portfolyom online pazar yerinde satış yapanlar olduğu için veya hizmet sektöründe de olanlar var ama onlar için zaten farklı usuller geçerli. Online pazar yerinde satış yapanlar için özellikle pazar yerinin kendisi son tüketiciden KDV'yi toplayıp beyan ettiği için Amazon'da satış yapan tacirin herhangi bir sales tax toplayıp beyan etmesi gerekmiyor. Diyelim ki LLC'niz kazanç elde etti. Bizimle yani benimle ve mali müşavirimizle birlikte çalışacaksınız veya bir başkasıyla çalışacaksınız. Hangi bilgi ve dokümanlar gerekli? Eğer ilk defa çalışıyorsak sizinle mutlaka şirket dokümanları. Eğer hani zaten önceden birlikte çalışmışsak ben de şirket dokümanlarınız duruyor arşivimde. Şirket dokümanları, EIN numarası ya da o doküman 147C letter olabilir veya faksladığınız dokümanın geri dönmüş hali de olabilir. Eğer online pazar yeri satıcısı iseniz 1099K, bu videoda da bahsettiğim online pazar yerinin kendi mağazanızdan, kendi profilinizden temin edebiliyorsunuz bu belgeyi. Oldukça kolay. Gene online pazar yeri satıcıları için geçerli olmak üzere bu Seller Summary Statement'lar var. Bunun temini oldukça kolay. Gene kendi profilinizden temin edebiliyorsunuz mağazanızdan. Bunun dışında şirket banka hesap dökümleri. Eğer hangi ödeme aracını kullanıyorsanız Mercury olabilir, Payoneer olabilir, Wise olabilir. Bunlar aylık olarak doküman alınabiliyor, yıllık da alınabiliyor. Bunun dökümleri. Bunun dışında kar zarar Excel tablosu. Geliri 1099K ve banka hesap dökümleriyle aslında şey yapabiliyoruz, tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla bu kar zarar Excel tablosunda bizim için en önemli olan şey giderler. Gerçi Amazon'da 1099K'da da işte reklam, kargo veya Amazon'a ödenen fee'ler de bu giderlerden arındırılmış şekilde Amazon size ödeme yapıyor. Dolayısıyla orada da aslında giderleri çıkartmış oluyoruz ama bunlar dışında bir reklam verdiyseniz, ara depo kullandıysanız veya ürün alırken yaptığınız harcamalar, yani ürünün kendisi için yaptığınız harcama, ara depo harcamaları veya eğer yazılım kullanıyorsanız buna yaptığınız aylık veya yıllık ödemeler. Bunun gibi bütün giderleri kalem kalem bize Excel tablosuna girmeniz ve bize veya çalıştığınız muhasebeciye göndermeniz gerekiyor.
Burada giderlerde biz şöyle çalışıyoruz. Yani siz aklınıza gelen, cebinizden çıkan tüm giderleri kalem kalem yazmanız ve bizim de hani birebir değerlendirmemiz şeklinde oluyor. Ama dediğim gibi en çok hani karşılaştığımız yazılım, kullanılan yazılımlar, ara depo harcamaları. Eğer danışmanlık aldıysanız bunlar. Burada en çok sorulan sorulardan biri de şu oluyor. Ben şahsi hesabımdan yaptım bu ödemeleri. Sorun olur mu? IRS ilk yıl giderlerin şahsi hesaptan yapılmasına izin veriyor ve sorun olmuyor. Dolayısıyla ilk yıl için eğer şirketinizin ilk yılındaysanız şahsi hesabınızdan yapmış olmanız sorun değil. İkinci yıldan itibaren mutlaka giderlerin sizin şirket hesabınızdan çıkmış olması gerekiyor. Bunun haricinde bir de en çok fatura konusu soruluyor. Türkiye'de olduğu gibi faturalar toplanıp muhasebeciye gönderiliyor bizde. Amerika'da böyle bir durum yok. Çünkü beyan, güvene dayalı beyan esas. Dolayısıyla giderlerin gider olarak gösterilebilmesi için herhangi bir fatura sunmamız gerekmiyor. Beyan etmemiz yeterli. Fakat tabii ki de bunu hani doğru bir şekilde beyan etmemiz gerekiyor ve ileride hani olası bir auditte, yani denetimde, şirketin denetime girmesi durumunda bunları kanıtlayabileceğimiz şekilde yapmış olmamız gerekiyor bu gider kalem, ödemiş olmamız gerekiyor bu gider kalemlerini. Dolayısıyla mutlaka banka hesabınızdan yapmalısınız bu ödemeleri. Veya elden yapıyorsanız da hani karşılığında faturasını almış olmanız gerekiyor. Ama eğer banka hesabından yaptıysanız giderleri ayrıca faturanız olması gerekmiyor elinizde. Bu da hani Amerika'da bizdekinden farklı bir usulü yani. Bizim için kavraması, kabul etmesi çok zor ama öncelikle yaptığınız tüm işlemleri, ettiğiniz beyanları doğru olarak kabul ediyor. Size güveniyor. Meğer ki sizin hesaplarınızda bir uyuşmazlık olsun. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım herkes için faydalı olmuştur. Bana açıklamalar kısmına bıraktığım e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.